Merhaba Justin Bieber, ben Aleyna, şanssız Türk Belieber'ım. Çünkü senin konserine gidemiyorum ve ben de tüm Belieber kardeşlerim gibi senin konserine gitmeyi gerçekten çok istiyorum. Belki de bu videoyu izlemeyeceksin ki benim hala bir umudum var. Çünkü bu benim tek şansım. Ya da şu anda bu videoyu izliyorsundur ve de inanıyorum ki sen beni yarı yolda bırakmayacaksın. Çünkü biliyorum ki sen asla Belieber'larını yarı yolda bırakmazsın. Bana hayallerin peşinden koşmayı sen öğrettin ve bu benim en büyük hayalim. Derken yani bu bütün Belieber'ların tek hayali. Aslında şunda olanlara bakınca, gerçeklere bakınca varlığı ve yokluğu anlıyorum. Çünkü varlık yokluk derken paralardan bahsetmiyorum. Hayallerimin yoksulluğundan bahsediyorum. Çünkü ben senin konserine gidemiyorum.